Sihirli içecek getirdim bunlara. Bunları içsinler. Benim gibi yemyeşil olsunlar. Şuraya bırakayım. Bunu fark ederler alırlar. Ben hemen saklanayım. <gülüyor> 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 İptal. Ben, ben de tutalım. Hadi beraber gidelim de ben de içeyim. Ay, yoruldum. Aaa bu Aa, ne? Evet. Kim koymuş bunu buraya? Annem de koymuş. Ay, ne güzel duruyor, değil mi? Evet. Ay, bir bardağa dolduralım mı? İçelim mi? İçelim, içelim. Hadi. hadi çocuklar bardaklar alalım, içerdi içelim hadi bakalım. Tamam. Ay, aman Allahım, altımda da neler var, bakalım. Aa, çok güzel. Vallahi çok güzel bir beyaz çok güzel ama. Evet. Ama biraz da şu şey yok değil içinde. Gene de içeceğim. Hı hı. Vay be, hani rengi de yeni yeşilmiş. Evet. evet. Aa, limon aromalı ha. Oo. Oh. Oh. Dur bakalım. Şuradan yok ya direkt açalım. Boş ver dedi ya, değil mi? Evet. Fatma açar mısın şunu kızım? Vay. Oh. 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 Güzel de kokuyor ha. az az içeri. tamam mı? oğlum, olmaz. Hı hı. Herkes eşit mi? kapat Fatma şunu. Öbürünü hep şey beraber içelim. 1, 2, 3 diye tamam mı? 1, 2, 3. O dalı da çok güzel içelim. Bir şey görüyor mu? Hı. Aa, yeşil görüyor. Evet. Ana. Her <laughs> yeri yeşil gözüküyor. Baba gözlerin niye kısalıyor? Baba sizinki de. Aa ben her yeri yeşil görüyorum ya. Ben de yeşil. Ay. Oh. Aa, bu kapı neden açık ya? Kim açtı bu kapıyı? Kapıyı açık unutmuşlar. Bunlar ses solu açık mı? Ne yapıyorlar acaba? burada kimse yok. Burası, burası da yanmıyor. Buradalar herhalde. Çocuklar, Ahmet, Hülesi. Aa, bunlara ne olmuş böyle ya? Allah Allah. Ahmet. Hulusi, Fatma. Ya bunlar yine zombi olmuş. Ahmet. Hulusi. Hadi kendinize gelin. Şunlara bak yemişsin olmuşlar ya. Ahmet hadi kalk ne oldu size böyle yine zombi mi geldi? Bu ne ya bu içecek de ne? Bu içecek mi yaptı yoksa sizi? İnanmıyorum ya. Ahmet ne oluyor? Ha. Ne oluyor size ya kendinize gelin. Ben sizi kurtaracağım. Ama nasıl kurtaracağım ben sizi? Aa, tamam tamam. hadi siz yatın, gelmeyin hadi. Ben bir çare bulurum size. Hadi gelin yatın. Hadi bakalım yatın. Ben çare düşünmem lazım. Sizi nasıl iyileştireceğim bir? Ahmet. Niye zombi oluyorlar bunlar ya? Ne yapıyorsunuz ya kendinize gelin. Ah şunların hareketlerine bakın ya. <laughs> tamam tamam. Bir düşünmem lazım. Geliyorum. Dur bekleyin şu kapıyı örtüyüm en iyisi ben. Aa, ne yapacağım ben bunları nasıl düzelteceğim ya? Şu mutfağa bir gideyim bakayım. Ne yapabilirim acaba? Evet aklıma bir fikir geldi. Ayran yapsam acaba zehirlerini alır mı? İçindeki zehri alır. En iyisi ben ayran yapayım. Evet ayranımı yaptım. Bakalım işe yarayacak mı? İnşallah işe yarar. Şimdiki zehri almam lazım. Ayran en iyisi, zehri alır. Hadi bakalım şöyle azar azar dolduruyum. Evet, kadar yeter. Hadi bakalım içirelim. Acaba nasıl içecekler, içecekler mi ki? Acaba nasıl içireceğim onlara? Bakalım ne yapıyorlar. Yavaş açalım bakayım. Aa bunların haline bak. Ahmet nereye yattın sen öyle? Ay inanmıyorum ya. Durun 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 ben size ayran yaptım. Şimdi kendinize geleceksiniz. Durun bakalım. Durun durun. Ben size şimdi ayran içireceğim. Al bakalım Ahmet. Aç ağzını. Evet Ahmet içirdik. Hulusi'yi içirelim biraz da. Hulusi aç ağzını. aç anneciğim. Fatma, Fatma anneciğim. Böyle nasıl içeceksin? Dur bakalım deneyelim içebilecek misin? Heh, tamam. Nasıl düzelmi var mı? Ahmet kendine gel hadi. İşe yaramadı mı yine? <laughs> ne oluyor? İşe yaradı mı? Fatma ne yapıyorsun ya Fatma Çocuklar ne yapıyor bunlar ya İnanmıyorum Aa. Ya ayran ayran da bir şey yaramadı acaba evet. Ahmet hadi ya kendinize gelin Aa. Ay ne oluyor? Aa çıkaracak galiba. Zehri çıkarıyor. Hadi işe yaradı inşallah. Hadi bakalım. O çıkar. Ay. Ay bu da gidiyor. Sen Aa, Hadi İçindeki zehri dökün. Çıkarın zehirleri.